Herkese merhabalar. Script derslerimizin ikinci bölümündeyiz. Şimdi size bu partlarla alakalı, partlarla bir şey yani bayağı bir şimdi ileri gideceğiz arkadaşlar. Bu ne? Evet. Şimdi bu part, böyle bir part var abi, buna script açtım. Ben bu script'te ben buna bağlanmak, şimdi bu script açınca bu otomatik ben bu part'a bağlanmaz arkadaşlar. Script nokta parent demem gerekiyor. Yani ya da her satırda local diye de, her satırda local da diyebilirim. Ama bu da şey oluyor yani, parent direkt. Ve sonra ben şey istiyorum, bu oyuncu mesela biz abi, şimdi ben şey yapmak istediğim şey şu, yani şöyle bir şey yapmak istiyorum. Bu part'a dokununca abim burada hangi bizim oyuncumuzdan hangi uzuv dokunmuş onu yazdırmak istiyorum orada. Bunun için şimdi bu parent'ten sonra bakın dokunma mı demekti bu? Dokunma falan demek işte. Ondan sonra ise ben burada iki tane üst üste tırnak ve connect. Neye bağlanacağız abi? Ne olacak? Birleştireceğiz bu dokunmayla şu function'ı birleştireceğiz. Ve burada bir parantez açıp buna hit yazıyorum. Hit'i şimdi ben size açıklayayım. Şimdi bir dakika, şu kalsın. Şimdi hit şu demektir. Hit bizim, bakın şimdi bizim karakterimizin bacağı, ayağı, kolu, kafası, mafası, bunlara hit deniyor. Bunlar hit değeridir. Şurada bir tane şey yaptım. Ve şimdi ise local tekrardan bağlanacağım. O yüzden local player game nokta players, evet, players yazdım ve şimdi find first child bağlandım abi. Buraya hit yazdım. Hit'e parent, yani tekrar bağlanmak gibi, name. Ve şimdi kodu da siz bitince ben size açıklayacağım. Şimdi ne yazmam gerekiyor? Buradan da alt satıra geçip print hit yazdım. Hit. Şimdi ne olacak? Bir tahmin edin bakalım.
Olması gereken, şimdi kodu bir açıklayalım size. Script parent demek oluyor ki şimdi biz bu script'in içinde hani tamam, biz şimdi bu script'in bu part'ın içine bir script açtık ya bunun içine. Şimdi buradaki script'i buranın içine atınca direkt bağlanmıyor. Onun için script parent yazıyorum ve şimdi bağlanmış durumda oluyoruz ve nokta koymamın amacı işte. Sonra bakın, şu dokunma demek ve dokunma dokunu yani burada yani dokununca bağlanıyor, yani şeye birleştiriyor. Dokununca şunlar oluyor yani işte birleştirme. Connect birleştirmektir. Function yani şöyle bir fonksiyon, yani fonksiyon demek. Hit de zaten bizim oyuncumuzun kolu, ayağı, bacağı. Ve sonra alt satırda bu local player dedim ve eşittir game, yani local player oyuna bağlandığında, yani bir dakika, game, bakın oyuna bulsun yani öncelikle onu yani ha burada dokunduk ya, sonra dokununca bizi bulması için bu find first child ve sonra hit değeri falan giriyoruz buraya, hitler falan oluyor. Hit falan olacak. Birkaç dakika. Hit falan, burada hit değerlerimiz oluyor. Evet, hit değerimiz parent, yani tekrar name'e bağlandık. Yani aslında şurada burada direkt şey de yazabiliriz. Parent değil de buraya partcik olabilir. Buraya partcik de yazabiliriz abi. Buraya partcik, yani şu partın ismini de yazabiliriz bunun. Ya da parent nokta name de diyebiliriz. Her halükarda çalışacaktır. Bu kodu farklı şekilde çalıştırmaya da göstereceğim. Bakın şimdi. Şimdi bakın. Şuna bir dokunalım abi. Bakın output'a olmuyor mu şöyle? Allah Allah. Öyle olmuyormuş arkadaşlar. Parent nokta name. Öyle olmuyormuş. O yüzden böyle yapacağız. Mecburuz. Ne yapalım? Şimdi dokunalım abi buna. Bakın. Şeye bakın abi. Output'a bakın. Ben böyle yürüyorum ve burada lower leg. Bunlar burada oluyor.
Şimdi burada şimdi olacaklar böyle print hitler falan yazmasın da ben şeyi istiyorum abi. Mesela humanit oyuncuya bağlanalım. Human mı? Humanit. Human nasıl yazılıyor ya? Neyse, players player player. Bir dakika, tekrardan oyuncuya bağlanabilirsek. Bir dakika, humanit mi yazılıyordu? Ne oluyordu? Bekleyin abi. Şurada hemen bakacağız abi. Players'ta bakın. Bakın, Players'ta Kusçuk 52 var gördüğünüz gibi. Yani ama ben şey istiyorum ama Workspace'te Kusçuk 52 var ha. Kusçuk 52 bu. Bu bizim Kusçuk 52'miz bunu. Kusçuk 52'nin içinde Humanity. Ha, bunu bulmuyor mu? Bu. Şimdi bunu kopyaladım. Tamam. Bu benim işime yarayacak şey. Humanit health eşittir 0. Oldu mu? Ne oldu? Çünkü humanit connect oluyor mu abi? Birleştir işte amına koydum şeyi. İşte humanit neyse. Fonksiyon, evet ya, evet ya. Hiç tekrar hit'e gelmem gerekiyor mu benim acaba? Acaba gerekiyor muydu? Head değil. Health da olur. Health. Health. Değil mi? Hit mi yazayım? Ne yazayım? Hit yazdım. Tamam, sonra abim burada ben health'ımı amına koydum health'ını. Neyse. Hatta şöyle bir fonksiyon olsun. Print değil de fonksiyon. Fonksiyon destroy. Fonksiyon destroy. Fonksiyon destroy olmuyor mu abim benim? Benim güzel abim, fonksiyon destroy işte, bunu dokununca silsin. Nasıl olmuyor lan? Şey, aman aman. Ne oluyor ya? Çevir. Sil. Delete. Delete işte.
Function delete. Delete de mi olmuyor amına koyduğumun şeyinde? Hı? Olmuyor mu? Olmuyor götlek. Ya oğlum ben ne yazmam? Ne istiyorsun ya? Amına koydum. Hadi print. Print ne olsun? Abi tamam, print hit bu kadar olsun ya. Size bunu göstereyim de başka bir şey daha göstermeyeyim. Şöyle dokunalım bakın. Output'ta hemen yazıyor. Tamam, yayı kapatıyorum.